Daim olmasını temenni ediyorum. Ve çok sevdiğim, rahmetli hemşerinizin de çok sevdiği, ben onu hiç ağlarken görmedim. Ama ilk bu şiiri okuduğumda ağladığını gördüm. Babasını yeni kaybetmişti o zaman. O şiirle sizlere veda etmek istiyorum. Koca yürekli adam. Korkusuzca girdiği kavgalardan yara almadan çıkan. Eşkıya, hain, çıyanları heybetiyle kovan, çilenin ablukasından alnı açık, başı dik çıkan, koca yürekli adam, babam, demirden leblebi öğüten dişleriyle, avuçlarımla dağları denize dökerim diyen dilleriyle, yorulmak bilmeyen zırhlı bedeniyle hayatın karşısında durmuştu. Koca yürekli adam, babam, beş parasız günlerin sabahında kısmet tellallarına minnetini duymadığım canım, canım babam. Daha dün, daha dün yaşadım dediği yetmiş yıllık ömür, küsmüş hayatın fil dişi kulelerine, tırnaklarını geçirmiş kendi yüreğine, kanattıkça yüzü gülüyor, dili söylüyor, konuş, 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 sakın ha susma. Koca yürekli adam, babam, yürüdüğünde yeri titreten, kıymet bilen, kıymetini bilemediğim, derdimi söyleyemediğim, canım, canım, canım babam, canım babam. Allah'a ısmarladık.
Şu anda yanımızda çok sevilen, ekmek teknesinden de tanıdığımız Ahmet Bey yanımızda.
Şenliğe, bu organizasyona, bu topluluğa ne diyeceksin? Bu şenliğe, bu topluluğa
Efendim hoş geldiniz.
aslı olan esas suyu, toprağı,
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bu e, şenlik için görüşlerinizi alalım.
yaşamı, yaşamı, her şeyle beraber dünyayı kuşatan ahanklı, şatafatlı şu milletin, şu cemaatin huzurunda kendilerinin özelliğini söylemek
Her şeyden önce teşekkür ediyorum. Ee, Sivas tabii benim hayatımda çok ayrı bir yeri var. Kendi memleketim gibi gördüğüm bir yer.
Özellikle Şarkışla'dan tekrar geçmiş olmak beni çok duygulandırdı. Ve e, burada böyle bir festivalin organize edilmesinden dolayı genç kardeşlerimi teşekkür, tebrik ediyorum.
Şimdi ben de mikrofonu sana vereceğim. Az daha şöyle ortaya gel.
Bu festivalin inşallah köyü ve ilçemize, Sivas'ımıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Hemen şu şiirini yeni gelen yazarlarımıza, sanatçılarımıza ve misafirlerimize hediye olarak gönderelim mi?
Duygulu bir an.
Bu köyle ilgili çok özel bir e, ilginiz var. Bunun sebebini e, sorabilir miyim?
E, buralarda tabii rahmetli ve çok gezdik biz.
He.
Yani gerçek gerek seçim çalışmalarında gerek böyle canımız sıkıldığında kimse haberi olmadan buralarda, bu dere, şuralarda bile oturduğumuzu hatırlıyorum.
Evet. Öyle mi? Evet.
Yani o yüzden tabii e, Allah mekanını cennet eylesin. E, inşallah gelecek zamandaki festivale de daha donanımlı, daha güzel şeylerde katkıda bulunacağız.
Peki Ahmet abi. Şu anda Sivas Vizyon televizyonumuz uyduda.
Evet.
Ne, ne dersiniz televizyonumuz için?
Herkese, bizi seyreden herkese teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu tür organizasyonların artmasını diliyorum. Ee, işte birlik ve beraberliğimizin e, güçlenmesi buralardan başlıyor.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İsmin nedir anne?
Döne, döne kaya.
Dön abla, buralı mısın?
Evet, başyaylalı.
Başyaylalı. Peki. Peki festivalden memnun musun?
Çok memnunum.
Peki devamını istiyor musun?
Olabilir.
Zeynep anne, bu festival nasıl gidiyor sence?
Çok güzel gidiyor. Çok beğendim. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel. Allah daima bile yapsın. Ağzımızın tadını bozmasın. Hep.
Bu sene başlatılmış, her sene devam etmeli mi sence?
Elbette, elbette. Her sene de isterim. Ölmeyenlere hep versin Allah. Hep nasip etsin ölmeyenlere.
Peki, peki mesaj göndereceğin kimse var mı?
Var, Ankara'da kızım var, Adana'da kızım var, eniştelerim var, Kayseri'de oğlum kızım var. Hepsine de teşekkür ediyorum. Hepsine de selam söylüyorum. Size de hep teşekkür ediyorum kardeşim.
Beğeniyor musunuz?
Çok güzel gidiyor. Her sene olmasını isterik.
Peki burada akrabalarınız mı var?
Evet, akrabalarımız var.
Nasılsın?
İyiyim kardeş, çok iyiyim oğlum.
Ayşe anne, Başyaylalı mısın?
Ben hem doğma büyüme buralıyım.
Doğma büyüme buralısın.
He.
Buranın kızı, buranın gelini misin?
Buranın kızı, buranın gelinim Sarısa'da oturuyorum.
Şarkışla'da oturuyorsun.
He, buranın kızıyım, buranın geliniyim.
Peki nasıl sence festival, güzel mi?
Çok güzel. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Peki bu sene başlatılmış, devam etmeli mi sence? Her sene gelecek misin?
O zaman kendileri bilir. Gelirim, niye gel? Allah ömür verirse gelirim.
Kezban Yener.
Kezban Hanım, bakıyorum yediden yetmişe buradasınız. Hatta yedi demeyelim, yedi aylıktan.
Evet, yedi aylık kızım, beraber geldik. Ee, biz de köyümüze uzun zamandır gelmiyorduk. Yeni geldik, çok mutluyum. Köyümü özlemiştim.
Nasıl, memnun musunuz festival?
Memnunum, çok güzel, memnunum, iyiyim. İyi.
Peki bu sene başlatıldı, devam etsin mi?
Her sene devam etsin.
Devam etsin diyorsunuz.
He, etsin, güzel oluyor. Yaylalarımızı gördük.
Almanya'da mesaj göndereceğin kimse var mı? Biliyorsun biz Sivas televizyonumuz uydu da.
Çocuklarıma gönderiyorum. Ramazan Kiber, Servet Kiber, Orhan Kiber, Engin Kiber. Beş gelinime, beş oğlumun gözlerinden öperim. Torunlarımın gözlerinden öperim.
İlk defa geliyorum ama çok güzel yani. Herkese tavsiye ederim.
Peki. Siz ne diyeceksiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Böyle bir beraberlik çok mutlu etti bizi.
Siz abla?
Allah herkese versin böyle güzellik. Herkes mutlu olsun, sevinsin. Güzel.
İzine geldim şu anda. Türkiye'de izin dolayısıyla bulunmaktayım. Böylesi güzel şenlikler yapıldıkça biz de bunlara iştirak ediyoruz. Allah devamını artırsın, devamını versin. Ee, ya hazırlayanlara teşekkür ediyoruz.
Güzel yani. Hoşnut kaldık. İlk defa geliyorum ben.
Memnun kaldım yani. Allah başa sürdürsün, hayırlı günleriniz olsun.
Çok güzel. Herkes bütün buraya getiriyor, kavuşturuyor herkes bütün.
Siz Başyaylalı mısınız? Buralı?
Evet.
Başyayla. Buranın kızı, buranın gelini misiniz?
Kızım buranın gelini. Evet. İstanbul'da oğlum var askerde, ona selam söylüyorum.
Güzel, çok memnun olduk. Allah razı olsun. Yapandan da, eğlenen de çok iyi.
Biz de Sivas Vizyon Televizyonu olarak geldik. Sizler televizyonumuzdan izleyeceksiniz inşallah.
İnşallah. Hollanda'da oğlum var, Mevlüt Oğuz. Selamı der gözlerinden öperim. Hayriye Oğuz'a selamı der gözlerinden öperim. Gamziye Koç'a selamı der gözlerinden öperim. Allah'a emanet olsun.
Maşallah maşallah.
<laughs> Çok seviyorum onları. Cümlemizden Allah razı olsun.
Ayşe abla nerelisiniz?
Başyayla köyündenim.
Buralıyız.
Bu köyün kızı, bu köyün gelini misiniz?
Bu köyün kızıyım, bu köyün geliniyim.
Peki bu şenlikle ilgili düşüncelerini alabilir miyiz?
Çok sevinçliyik, çok mutluyuz. Bütün görmediklerimizi gördük. Allah sizlere de, sizlerden de razı olsun. Sizlerin vasileyleriyle beraber hep de mutlu neşeli olduk.
Peki mesaj göndereceğim diyordun, buyur.
Oğlum bay, Almanya'nın Batözü'nde oğlum, kardeşim Mehmet, gelinim, torunum, düğürlerim, hepsine de beni seven, sev, hep herkese, gelinim Selda'ya hepsine selam eder, gözlerinden öperim.
torunum,
Bu derneği kuran e, topluluktan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Her sene bunun bu ilk oldu, her sene devamını bekliyoruz. İnşallah bu acemiliğimize geldi. İleriki senelerde daha güzel olur.
Dediği gibi acemilik olduğu için.
Mesela tanımıyorduk ha.
ama yani E, daha dediğiniz gibi yeni tanıştık, yeni konuşuyoruz. İnşallah kaynaşma daha derinleşecek.
Bunun olması e, geneldeki bu dışarıdaki hiç kimseyi tanımıyorduk. Yeni yeni tanışmış olduk. Devamını bekliyoruz inşallah.
Bizim dememizde, bizim köyümüzden çok e, göç oldu dışarılara. Bu festival onların hepsinin bir araya gelmesine vesile oldu yani.
Çok iyi oldu. İnşallah seneye yine bekleriz.
Çok güzel bir şey bir festival. Her sene böyle tekrarını istiyor.
Köyümüzden çıkan insanların gelmesi, onlarla görüşmemiz çok güzel oldu. Bence her sene de yapılması lazım böyle kızım.
Diyorsunuz. Bu festivalle ilgili görüşlerin nedir?
Vallahi ben yeni ilk kez gördüm, kölesi oldum.
Nasıl? Güzel mi? Memnun musun?
Güzel, memnun.
Böyle olmalı mı her sene?
Olmalı, kötü olur mu? İyi olur.
Peki Başyaylalı mısınız?
He, evet.
Başyayla e, kızı, başyayla gelini misin?
He, bir kardeşin kızı, bir kardeşin gelini.
Gelinisin.
He.
Evet. Peki yurt dışında oğlun, çocukların var mı kimse?
Yok, iki oğlum var, biri Kayseri'de, biri köyde.
Peki.
Yemek hazırlıyoruz.
Hani ortada sadece salata türü gözüküyor ama.
Şey, etleri oraya attık tencereye de üzerine atacağız.
Etler tencerede mi pişecek? Açar mısın? Oy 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 oy, evet. Evet, peki biz buraya daha sonra gelseydik keşke.
Buyurun gelin, tekrar gelin.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu festival için?
Çok güzel. Her sene olmasını isteriz.
Peki.
Köyümüzün adının duyulmasından gurur duyuyoruz. Bu ilk defa olduğu için çok memnunuz. Biz de Kayseri'den geldik. Köyümüzün adını duyması, bütün Sivas'ın duyması çok hoşumuza gitti.
İşte Kayseri'den geldik. Çok memnun olduk. Her, her sene iste, olmasını istiyoruz.
Selamünaleyküm. Misafir alıyor musunuz? Beğeniyor musunuz şimdi?
Oo, nasıl? Teşekkür ediyor bin defa.
Öyle mi?
Sizin gelip de buralara bize biletinize teşekkür ediyorum on defa.
Başyaylalı mısınız?
Başyaylalı yıkaya.
Burada mı oturuyorsunuz Başyayla'da?
Gümüştüğün koyundu benimki.
He.
Gümüştüğün.
Çok güzel yani. Bu her sene tekrar olması için elimizden ne gelirse onu yapmamızı istiyor.
Burada mı oturuyorsunuz? Başyaylalı mısınız?
Evet, Başyaylayız.
Burada oturuyorsunuz.
Burada oturuyoruz, iş yerimiz Altınyayla'da.
Altınyayla'da.
Evet.
Peki. Mesajınız var mı?
Mesajımız mesela dışarıda arkadaşlara komplesini davet ediyoruz seneye.
Salih abi buralı mısın?
Buralıyım.
Başyaylalı.
Başyaylalıyım.
Peki. Bu festivalle ilgili görüş ve düşüncelerini bir anlatır mısın?
Ne anlatayım? Çok güzel oldu. Allah razı olsun yapandan, yaptırandan, sizlerden. Görüşlerim böyle.
Nasıl oluyor yani? Görmediklerinizi mi görüyorsunuz?
Tabii görmediklerimizi görüyor. Görmediğimiz komşuları, köylülerimizi, dıştan gelenler hepsi tanışıyor, bilişiyor, görüşüyor.
Peki devam etmeli mi bu festivaller?
Devam etmesini istiyor tabii.
Ömrünüz uzun olsun, işiniz rast gelsin.
Peki, sen bu köyde mi oturuyorsun?
Ben bu köydenim.
Peki bu festival olmalı mı sence hep?
He. Olmalı. He.
Peki e, il dışında mesaj göndereceğin kimseler var mı?
Var.
Söyle o zaman, buyur.
He, bacım var, eniştem var. Ondan sonra mayım. Daha kim var, dışta var, Selim'im var, oğlan. He, Şaban var, hepsi var. He.
Peki onlara bir selam gönderiyorum.
Çok çok selam söyle.
El salla. Ee, başkanımız, dernek başkanımız Yasin Bey var. Yasin Bey, e, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ha, festivali çok zor şartlarda gerçekleştirdik. Gelenlerden Allah razı olsun. Ee, yardımlarını esirgemeyenlerden Allah razı olsun diyorum. Bu festivalimizi yapıyoruz. İnşallah sen her zaman da yapacağız, her sene.
Yani başkanım bunu siz başlattınız. İnşallah devam ettirmeyi düşünüyorsunuz.
Devam ettirmeyi düşünüyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun derim. Siz geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. İnşallah her zaman sizleri aramızda gör- göreriz.
Peki.
Görebiliriz.
Başkanım biz teşekkür ederiz.
Yayın, yayınlarınızda başarılar dilerim.
Biz de sizin başarılarınızın devamını dileriz. Gerçekten mükemmel bir kalabalık, güzel bir şenlik. Madem başlattınız, herkes sizden çok memnun. Size teşekkürlerini arz ediyorlar. Burada e, Ali Gündoğdu adlı arkadaşımızın fotoğraf sergisi var. Kendisi yanımızda. Bu fotoğraf sergisiyle ilgili görüşlerini e, almak istiyoruz. Buyurun efendim.
Üstadım, öncelikle Sivas Vizyon ailesine çok teşekkür ediyorum. Gelip bize burada e, çalışmalarınıza katkıda bulunduğunuz için. Biz bu çalışmamıza festival komitesinin içerisindeyim ben. Çalışmamıza e, bir beş ay önce başladık. Yoğun bir çalışma oldu. Son günlerde tabii çalışma haliyle daha çok yoğunlaştı. E, Kültür ve Sanat Festivali arkadaşlarımıza bu sanat festivalimizde bize yardımcı olan, yani emeğiyle, e, desteğiyle her türlü şekilde desteği olan arkadaşlarımıza, e, ayrıyeten maddi manevi destekte bulunan köy halkımıza, esnaflarımıza e, ve gördüğünüz gibi buraya gelen gazeteci abilerimiz, ablalarımız, gazetecilerimize, e, sanatçılarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. E, festivalimiz diğer festivallerden sanat tarafıyla ayrılıyor. E, fotoğraf sergimiz, hat sergimiz, e, bunlarla ayrılıyor diğerlerinden. İnşallah bunun devamını diliyoruz. Devamı inşallah gelecek nasip olursa. Çalışmalarımız bu şekilde devam edecek. E, teşekkür ediyorum sizlere.
Ağaç üzerine yakma sanatı. Efendim, e, arkamda gördüğüm, gördüğünüz işlemelerden oluşanı e, Muhsin Göktaş beyefendi.